Eternal Fire Blast Premier Fall Showdown çeyrek finalinde Astralis ile karşı karşıya geldi ve iki bir mağlup oldu. Son maç uzatmalara gitti ve gerçekten Eternal Fire'ın yenebileceği bir maçtı. Astralis'in kötü olup olmadığını gerçekten anlayamıyorum. Kadrosu k0n gittikten sonra biraz daha kötü görünüyordu ve Major'a da gidemediler. Ama hem Eternal Fire'ı hem de Vitality'yi yendi ve finale kadar çıktı. Sangal ise Big'i iki bir yendi ve yarı finalde Heroic ile karşı karşıya geldi. Heroic'i iki sıfır yenildiler ve turnuvaya veda ettiler. Sangal Major'da kıl payı kaçırmıştı ve bu turnuvada da gerçekten oyun olarak çok daha iyi göründüler. Hem takım oyunu olarak hem de oyuncuların gelişimini göz önüne alırsak Sangal'ın yakın zamanda top tier takımlara kafa tutabileceğini düşünüyorum. Eternal Fire C C T Güney ve Kuzey Avrupa serisi turnuvalarında hem Websters hem de İkla takımıyla karşı karşıya geldi ve iki maçı da kaybetti. Twitch izleyicileri ise bu maçları izlerken iki takımın oyuncularına da hile dedi. Yani ben birilerine hile demekten sıkıldım açıkçası. Zaten bir sonraki değineceğim konu da bu hilelerle ilgili olacak. Size bu maçlardaki birkaç şüpheli hareketi göstereceğim. Hile mi değil mi siz karar verin. Hilesinden şikesine kaynıyor bu oyun cidden. Bu olaylara bir çözüm var mı onu da inanın bilmiyorum.
Okay, no, okay, he, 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 he's put an end to this madness. That genuinely was scary for a second. Like, really clean. And of course, as I say that, this is the round they lose, isn't it, Brandon?
Um, no, they're recovering the situation. xantares, xCloud are low. Kenny, oh, nice shot to xantares.
Oh, sorry. My, my
What? Okay.
Gabe Follower attığı bir tweetinde C S G O geliştiricilerinin oyuncuları öncekinden daha sıkı takip etmeye başladığını, özellikle de Bunny'yi, hızlı flickleri ve auto aim gibi hızlı mouse hareketlerini kullanan oyuncuların ban yiyebileceğini söyledi. Tabi burada kastettiği insanüstü hareketlerden bahsediyor. Hemen bunny yapabiliyorum, o zaman ban mı yiyeceğim sorularını aklınıza getirmeyin. Bunun da bir çözümünü elbet bulmuşlardır. Ve ayrıca Valve Anti-Cheat'in öncekinden daha güçlü olacağını da söylemiş. Ayrıca Gabe oyunda vac ban yiyenlerin de arttığını eklemiş. Daha güçlü anti-cheat için el ele kampanyası düzenlerse Valve hiç şaşırmam. E S I C'nin eski bir çalışanı olan Alexi Kurlov birçok C S G O oyuncusunu şike yapmakla suçladı. Kurlov hem Asya'daki en yüksek C S G O turnuvasında ve hem de C I S bölgesindeki daha düşük seviye turnuvalarda köklü bir şike sistemi olduğunu iddia ediyor. Her şey bu C I S bölgesinde başlamıyor mu? İnanılmaz gerçekten. Boro iki K, Ramzik, Dima, Finnegan, Red Star, Wonderful gibi ünlü oyuncuların da şike yaptığını söyledi. O G'den Dexter'dan da bahsediliyor fakat Kurlov onun bu olaylara dahil olduğunu tam olarak söylemedi. Ayrıca Kurlov'a göre E S I C bu şike olaylarına karşı harekete geçmekte isteksizdi ve bu olayları düzeltmeye çalışmadı. Şunu da ekleyelim, Kurlov'un bu sözlerine somut bir kanıt gerekiyor ve bu kanıt da hiç kimsenin elinde yok. Dima ve Dexter ise şike iddialarını tamamen reddetti. Dima açıklamalarında hayatı boyunca hiç şike ve hile yapmadığını belirtiyor. Vicdanının tamamen rahat olduğunu da açıklamalarında söylemiş. Esporkolik'in haberinde ise bu şike ve hile olaylarına karışan isimler yer alıyor. G iki'nin I G L'i HooXi, eski Copenhagen oyuncuları Jabbi, Nicoodoz, Roy, Zyphon gibi ünlü isimler de bu iddialarda yer alıyor.
Yani günümüzde de hile kullanımları ve bahis şikeleri devam ediyor. Bahisin olduğu hiçbir yerin temiz olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bunun aynısını yıllar önce İtalya'nın futbolunda da görmüştük ve en ünlü takımlar büyük cezalar yemişti. Bunun bir sektör haline geldiğini düşünüyorum. Aquarius adlı Twitter kullanıcısı Source iki ile ilgili bir açıklama paylaştı. Aquarius'a göre C S G O geliştiricileri Source iki portu için C S G O haritaları üzerinde çalışma yapmış. Bu haritaların isimlerinde ise ekranda gördüğünüz gibi S iki yani Source iki tagı bulunuyor. Rio Major'dan sonra bizi bir sürpriz bekliyor olabilir. Son iki üç videomda k0nfig draması ile ilgili bir sürü açıklama yapmıştım ve bu drama Astralis k0nfig ile sözleşmesini iptal ettikten sonra bile devam ediyor. Jaxon G G k0nfig'in Malta'da karıştığı ve ayağı kırıldığı kavgadan önce de birçok olaya karışmış olabileceğini yazdı. Birçok kaynak ile de konuştuğunu öne sürdü. Malta kavgasından bir iki ay önce de saldırgan tavırları olduğunu ve ne hikmetse bu olayların yine E S L etkinliğinde olduğunu da eklemiş. Jackson'ın kaynaklarından biri k0nfig gece kulübü organizatörleriyle girdiği yumruk yumruğa kavgada bacağını kırdığını belirtmiş. Ancak bu olaylar ilk değilmiş. Daha önce de bu tür davranışlarda bulunmuş. Çok fazla alkol tükettiğini, ayrıca I E M Köln'de de bir kavgaya karıştığını, polis ve otel personellerine karşı da tavrının düşmanca olduğunu belirtmişler. Astralis'in bardağı taşıran son damla ise Malta olayı olmuş gibi görünüyor. Son olarak da k0nfig Twitter'da bir açıklama paylaştı ve içkiyi bıraktım. Gerçekte kim olduğumu bilmek ve yola devam etmek için her hafta psikologla görüşüyorum. Eylemlerim için gerçekten çok üzgünüm ve yaptığım şeylerden çok iğreniyorum. Bunu tersine çevireceğim dedi. Major pick'emleri ve Major oyuncu takım stickerları çıktı. Bu senenin stickerları biraz daha cartoon tonunda olmuş gibi geldi bana. Ama beğenmedim dersem yalan söylemiş olurum. Özellikle de bazı oyuncuların stickerları çok hoşuma gitti. Tek üzüldüğüm konu Eternal Fire'ın ve NiKo'nun sticker'ı çıkmaması. Neyse, NiKo sticker'ı çıkmadığı için bir yerleri yumrukluyor olabilir. Artık gelecek Major'da diyelim. Navi s1mple ile sözleşmesini iki bin yirmi beş yılına kadar yani üç yıl uzattı. s1mple'ı Navi dışında başka takımda da görmek çok isterdim. Fakat Navi'nin s1mple'ı bırakmayacağını da biliyorum. s1mple'sız Navi'yi hayal bile etmek istemiyorum açıkçası. Liquid, Yekindar'ı kadrosuna kattığını resmi Twitter hesabından paylaştığı bir video ile duyurdu. Geçen videomda da söylediğim gibi Yekindar Liquid'e seviye atlattı ve bu transfer Liquid için şarttı. Tek şaşırdığım noktalardan bir tanesi Yekindar Liquid'de stand-in oynamadan önce G ikiye gidebileceğiydi ki bu çok iyi bir transfer olabilirdi. Ama demek ki bir anlaşma sağlanamadı. Yekindar bence harika bir oyuncu ve Liquid'in derdine çare olduğunu da son birkaç turnuvadan görülebiliyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.